Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Veri Analitiği Platformu, Shiba Inu'nun 2028'e kadar %2,553 artacağını öngörüyor. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki Shiba haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Shiba, Bone ve Leash haberleri için bizimle kalın. Derin öğrenme algoritmasını kullanan bir veri analitiği platformu, Shiba Inu'nun Temmuz 2028'de %2553 oranında ralli yapacağını ve varlığın endekslerinden iki sıfırın silineceğini öngörüyor. Shiba Inu, SHIB, kalabalık topluluğu ve artan kullanım durumları sayesinde kripto para piyasasında ilgili bir varlık olmaya devam ediyor. 4,59 milyar doları aşan piyasa değeriyle SHIB şu anda değerlemede 17. sırada yer alıyor. Ancak varlığın fiyatı, Ekim 2021'de tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaştığından beri uzun süreli bir düşüş trendini sürdürdü. Son dönemdeki olumlu gelişmelerin ortasında, SHIB için son 21 ayda önemli bir ralli kaydedilmedi. Bu cesaret kırıcı eğilim, yatırımcıları SHIB'in yakın vadedeki fiyat hareketlerine karşı temkinli bıraktı. Bununla birlikte, Gov Capital'in yakın tarihli çok yıllı bir promeksiyonu, Shiba Inu taraftarlarının umutlarını artırdı. Temmuz 2028 için Shiba Inu fiyat tahmini. Önde gelen fiyat analizi platformuna göre, SHIB'in fiyatı önümüzdeki 5 yıl içinde astronomik olarak değer kazanacak. Platform, özellikle Temmuz 2028'e kadar Shiba Inu'nun mevcut fiyatından 2 sıfırın silineceğini belirtti. Basın zamanında, topluluk odaklı kripto varlığı 0,000078 dolardan el değiştiriyor. Gov Capital, GC yükseliş bekliyor ve SHIB'in Temmuz 2028'e kadar 0,000207 dolarlık nihai hedefine ulaşmasını bekliyor. Bu, mevcut fiyatından %2, 553'ün üzerinde bir artışı temsil ediyor. Yapay zeka tabanlı platform, bu çok haneli artıştan kaçınırsa, Temmuz 2028'e kadar Shiba Inu için mümkün olan en düşük fiyat olarak 0,000153 dolar ayırdı. Bu, varlığın mevcut fiyatından %1, 861'in üzerinde bir kazancı gösteriyor. Özellikle GC, fiyat tahminleri için büyük ölçüde derin öğrenme süreçlerini kullanır. Bu yükseliş tahmini, CoinCodex tarafından yapılan bir önceki tahminle aynı çizgide ilerliyor. The Crypto Basic tarafından bildirildiği üzere, en iyi veri derleyici SHIB'nin 2030 yılına kadar 0,01 Amerika Birleşik Devletleri dolarına ulaşacağını bildirmiştir. Buna göre Google Bard daha önce köpek temalı kripto para biriminin 0,01 Amerika Birleşik Devletleri dolarına ulaşması ile ilgili bazı gerçekçi görüşler paylaşmıştı. Anahtar katalizör olarak gelişmeler. Pozitif ekosistem gelişmeleri, Shiba Inu'nun bu öngörülen yüksekliklere ulaşması için çok önemlidir.
Bu, proje ekibinin Shibarium'un ana ağ lansmanı için neden baskı yaptığını açıklıyor. L2 ölçeklendirme çözümü sayesinde, daha önce bildirildiği gibi yüzlerce proje Shiba Inu ekosistemine katılacak. Tanınmış bir ekosistem yetkilisi olan Shibarium'un yanı sıra, devam etmekte olan diğer stratejik gelişmelere de işaret etti. Bu arada, aşırı şişirilmiş arzını azaltmak için SHIB belirteçlerini yakmak, değerini artırmaya daha da yardımcı olacaktır. Ancak, artan endişeler arasında, Shiba izleme platformu kısa süre önce SHIB yakmanın neden beklendiği gibi etkili olmadığını açıkladı. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelidir.